Bomba gibi bir Nisan ayı bizi bekliyor. Netflix ve HBO Max'te bu ay yayına girecek birbirinden farklı 4 dizi ve bir film tavsiyem var. Lafı hiç uzatmadan yayınlanma tarihlerine göre sıraladığım bu yapımları anlatmaya başlıyorum. How to Sell Drugs Online. Netflix'in en sıra dışı yapımlarından biri olan How to Sell Drugs Online uzun bir aradan sonra 4. sezonuyla geri dönüyor. Moritz'in dijital uyuşturucu imparatorluğunu anlatan bu yapım yeni bölümlerle hayranlarını tekrar bir araya getirecek. Bilmeyenler için ilk olarak 2019'da yayınlanan dizi gerçek bir hikayeden esinlenerek modern suç dünyasını mizahi bir dille ele alıyor. Dark Web, genç girişimciler ve illegal işler ekseninde dönen hikaye hem komik hem de trajik unsurları bir araya getiriyor. Bu yönüyle Breaking Bad ve The End of the Fucking World gibi dizileri sevenler için kaçırılmayacak bir yapım. Dizinin yeni sezonu Moritz'in My Drugs çetesini tek başına yönetmeye çalışmasıyla başlıyor. 8 Nisan'dan itibaren Netflix'te izleyebilirsiniz. Black Mirror. Aklını ve gerçeklik duygunu kaybetmeye hazır ol. Emmy ödüllü dizi 6 yeni hikayeyle geri dönüyor. Çığır açan antoloji dizisinin şimdiye kadarki en öngörülemez sezonunda farklı dönemlerden bambaşka dehşet verici konuları ele alan sürprizlerle dolu çarpık öyküler anlatılıyor. Dizinin senaristi ve baş yapımcısı Charlie Brooker, karanlık, hicivli antoloji dizisi için Netflix'in yıllık Geek Week Festivali'nde türlerin ve stillerin bir karışımını bekleyebilirsiniz. Bu sefer 6 bölümümüz var ve ikisi temelde uzun metrajlı. Bazılar son derece tatsız, bazılar oldukça komik ve bazıları da duygusal demişti. Her sezonuyla aklımızı başımızdan alan ve bizi derin düşüncelere sokan Netflix yapımı Black Mirror için 7. sezon yayın tarihi 10 Nisan. The Last of Us. Naughty Dog'un ikonik oyun serisiyle aynı ismi taşıyan HBO imzalı The Last of Us dizisi şüphesiz son yılların en başarılı yapımlarından biri. Nihayet ikinci sezon 13 Nisan'da başlıyor. Yeni sezonda Pedro Pascal ve Bella Ramsey devam edecek. Onların yanı sıra Kaitlyn Dever Abby olarak katılacak. İkinci sezon Joe ve Ellie'nin hikayesini devam ettirecek. Bu sezonda yavaş yavaş The Last of Us Part 2 oyununda olanları görmeye başlayacağız. Yani aradan 5 yıl gibi bir süre geçecek. Joe ve Ellie birbirleriyle ve geride bıraktıklarından daha tehlikeli ve öngörülemeyen bir dünyayla mücadele etmek zorunda kalacak. Oyunu oynayanların yakından tanıdığı Abby karakteri de ilk kez ikinci sezonda karşımıza çıkacak. Dizi toplam 4 sezon olarak planlanmış. Bu da demek oluyor ki ikinci sezon muhtemelen ikinci oyunun tüm hikayesini kapsamayacak. Kalan hikayeyi diğer sezonlarda devam ettirecekler. Fenomen dizinin Türkiye yayın tarihi 15 Nisan. Ayrıca dizinin birinci sezonunda neler olup bittiğini tekrar hatırlamak isteyenler için birinci sezon özeti kanalda mevcut. Linkini yukarıda bulabilirsiniz.
Havoc. Tom Hardy organize suçun kalbine dalıyor. Ultra şiddetli aksiyon gerilimin ustası yönetmen Gareth Evans, Havoc ile başrolünde Tom Hardy'nin oynadığı nefes kesici bir film ile geri dönüyor. Hikaye bir uyuşturucu anlaşmasının ters gitmesinin ardından bir politikacının oğlunun izini sürmek için organize suçun içine sızmak zorunda kalan travma geçirmiş bir dedektifi anlatıyor. Ters giden bir uyuşturucu anlaşmasının ardından bir dedektif bir politikacının oğlunu kurtarmak için yeraltı suç dünyasına sızıyor ve tüm şehri tuzağa düşüren derin bir yolsuzluk ve komplo ağını çözmeye çalışıyor. Film 25 Nisan'da Netflix'te yayında. Son önerim bir animasyon. Asterix ve Obelix bu sefer bir animasyon dizisi olarak geri dönüyor. Şefler Savaşı operasyonu başlıyor. Yıl M.Ö. 50, Galya'nın tamamı Romalılar tarafından işgal edilmiştir. Druid Getafix sihirli iksirin tarifini unutmuş. Şimdi Asterix, Obelix ve Galyalılar Romalı fatihlerle yüzleşmenin başka bir yolunu bulmak zorunda. Sezar ise bu sırada eski bir kanunu onlara karşı kullanma planları yapar. Kaç yaşında olursan ol, bu eğlenceli ve komik karakterler her zaman izlenir. Dizinin yayın tarihi 30 Nisan. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İzleyen herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.